Evet, şimdi çok önemli bir gelişme oldu tabii bu hafta. Birleşmiş Milletler 78. Genel Kurulu genel görüşmelerine katılmak üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan New York'taydı ve hem oradaki konuşmasında, hitabetinde çok sert ve çok net mesajlar verdi. Hem de dönüş yolunda basın mensuplarına çok net mesajlar verdi. Peki kim vardı yanında? TV100'den TV100 programcısı Cansu Canan Özgen eşlik etti o gezi boyunca.
Evet.
Hem izlenimleri var hem verdiği çok mesaj var. Ama önce şunu merak ediyorum. Bir basın mensubu, bir gazeteci olarak onun yanında bulunduğun süre boyunca seni en etkileyen an veya en çarpıcı, hani ben bu anı unutmam dediğin bir an yaşandı mı? Önce bir izlenimlerinden başlayalım istersen Cansu.
Evet, izlenimler yani birçok hadise yaşandı. Bir kere şunun altını çizmem gerekiyor. Bu arada herkese merhaba, iyi yayınlar diliyorum sevgili Ece Üner size de. Şunu söylemem gerekir, inanılmaz yoğun bir programdı. Hani bizim dahi başımız döndü. Gerek Emine Hanım'ın gerek beyefendinin programları çok yoğundu. Birçok liderle ikili görüşmesi oldu. Önemli zirvelerde konuştu. Ama tabii ki en etkileyici anlardan bir tanesi, şunu çok net söylemem gerekir ki Birleşmiş Milletler'de yaptığı konuşmaydı. Vermiş olduğu mesajlardı ve o konuşmaya katılım ve ilginin yoğunluğuydu. Çünkü biz basın mensupları olarak akredite basın mensupları girdik ve takip ettik ilk konuşma itibariyle. Sayın Cumhurbaşkanı 7. sırada konuştu. Dolayısıyla o ilgiyi görebildik ve şunun da söylemekte fayda görüyorum. Çünkü hani buna şahitlik ettim. Konuşması alkışlarla bölünen tek liderdi diyebilirim belki de. Çünkü dünyanın sorunlarına gerçekten parmak bastı. Dünya beşten büyüktür vurgusunu bir kez daha yineledi Sayın Cumhurbaşkanı.
Aslında o dünya beşten büyüktür vurgusu tam yerinde bu sefer, belki her zamankinden çok. Çünkü 5 daimi üyeden 4'ü yoktu.
Dördü yok, evet.
Dolayısıyla aslında varlığının sorgulanabileceği, Birleşmiş Milletler'in aynen sorgulanabileceği bir seneydi ve tam da onu zaten o çelişkiyi de dile getirdi değil mi kürsüden bir yandan ve o mesajı bir kere daha verdi.
Rusya, Çin, İngiltere, Fransa. Evet, evet.
Tam da yerini buldu bu sefer bu dünya beşten büyüktür mesajı.
Kesinlikle öyle oldu. Bir de zaten hem sizin de işaret ettiğiniz gibi Ece Üner, hem de daha önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın da sıklıkla vurguladığı bir konuydu bu. Birleşmiş Milletler reformunun çok önemli olduğunu, Sayın Genel Sekreterle de bu konuyu konuştuğunu ve böyle bir gereklilik olduğunu ondan da hani işittiğini söyledi Sayın Cumhurbaşkanı. Yani dünyanın kaderini belirleyecek meselelerde, ortak mutabakat sağlanacak meselelerde sadece 5 üyenin karar vermesinin artık bu sistemi belki de sağlıklı bir şekilde yürütmediğinin görüldüğü vurgusu da çok sıklıkla yapıldı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ekonomi ve iş hacmini Türkiye'de yatırımlarla ilgili özellikle arttırmak ve özellikle bu konuda ekonomiyle ilgili yatırım almak ve bu konudaki ilerlemelerle ilgili önemli görüşmeleri oldu.
Orada kuşkusuz en dikkat çekici görüşme aslında Elon Musk'la, değil mi?
Yatırımcılarla da konuştu. Elon Musk'la olan görüşme. Oradan başlayalım mı?
Evet, o çok çarpıcıydı. Bir kere çok insani detayları da var.
Evet, evet çok.
Tabii ki ekonomik çok önemli başlıkları da var. Hem Elon Musk'ın çocuğuyla gelmiş olması, orada yaşanan o diyalog, o sıcak diyalog.
Hı hı.
Tabii sonrasında yatırım sözü alınmış olması. Sen anlat hem izlenim kısmını hem de içerik kısmını.
Evet, biz kendisine Sayın Cumhurbaşkanı hem TV100'de sizin yayınınızda da ana haberle de katıldık. Katıldığımızda da anlatmıştık. Hem de Sayın Cumhurbaşkanı ile yaptığımız mülakatta. Bu arada şunu da söyleyeyim, hani gurur verici anlardan bir tanesi demişken bunu da paylaşmadan edemeyeceğim. Sayın Cumhurbaşkanı ile röportajı biz TÜRKEVİ'nde yaptık. 2021'de açılmıştı o Türk Evi. Şu açıdan gerçekten çok gurur verici. Sayın Cumhurbaşkanı da buna işaret etti. Eskiden biz buraya geldiğimizde bize Birleşmiş Milletler'de hani bir oda verirlerse veriyorlardı. Orada görüşmelerimizi yapmaya çalışıyorduk. Hani görüşme yapacak yer buluyorduk ama şimdi bütün liderler, bütün önemli iş insanları ve kanaat önderleri, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ikili temasları, zirveler ve genel hitaplar dışında Türk Evi'nde oluyor. Misafirleri orada ağırlıyoruz. Birleşmiş Milletler'in tam karşısında ve Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda bu soruyu sorduğumuzda özel teşekkür etti. Merhum Demirel'e ve İhsan Sabri Çağlayangil'e teşekkür ediyorum ve Sayın Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nun da bu konuda çok katkıları oldu. Çünkü oradaki arazi alınmış, bu dönemde de Mevlüt Çavuşoğlu'nun da girişimleriyle büyütülmüş ve o ev yapılmış. Gerçekten bir kere orası gurur verici çünkü her gelen misafirin manzaraya hayranlık duyduğu ve burada bunu hani Amerika'da nasıl yapabildiniz dediği bir nokta. Buna da geliyor.
Ve liderler oraya geldiler görüşmek için, Cumhurbaşkanı'yla görüşebilmek için.
Evet. Netanyahu, Meloni, yani herkes, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri, herkes oraya geldi. Sayın Cumhurbaşkanı ikili görüşmelerini orada yapıyor ve Emine Hanım da programlarını orada yapıyor. Özellikle Birleşmiş Milletler'de küreselleşen bir hareket haline dönüşen sıfır atık projesiyle ilgili de önemli günler, önemli meseleler hep orada görüşülüyor ve programlar orada yapıyor. Gelelim sorunuza. Çok uzun yanıt verdim Elon Musk meselesine.
Elon Musk. Ama yok, çok gurur verici bir şey tabii. Yani koskoca liderlerin Cumhurbaşkanı'yla görüşebilmek için TÜRKEVİ'NE gidiyor olması, onu ziyaret ediyor olması, onun da onları ağırlıyor olması TÜRKEVİ'NDE gurur verici bir gelişme.
Hı hı.
Bunu hakikaten altını çizmek lazımdı.
Evet.
Evet, Elon Musk.
Evet, Elon Musk'la olan görüşmesi, Elon Musk görüşme saatinden 6-7 dakika önce geldi. Görüşmesi hani beklenen gibi sürdü. Kucağında oğluyla geldi, biliyorsunuz 11 tane çocuğundan bir tanesi.
Kendisini. Burada tabii önemli detaylar var çünkü bu görüşme çok önemliydi. Özellikle TOGG'la ilgili, yani TOGG'la birlikte Türkiye otomobil sanayinde de ve yerli ve milli atılımlarda da önemli bir yol kat etti ve belirli kilometre taşlarını aşmaya başladı. Ama en önemli meselelerden bir tanesi elektrikli araçlarımız olduğu için şarj istasyonları. Aynı zamanda uzay çalışmalarında da biz de varız diyoruz artık. Dolayısıyla SpaceX'te astronotlarımızı görebiliriz belki de önümüzdeki zamanlarda. Ve Teknofest tabii ki milli gururumuz, yani yaptığımız İHA'larımız, SİHA'larımız ve gençliğe bu teknolojik gelişimleri aşılamamız açısından bir sinerji oluşturan önemli festivallerimizden bir tanesi. Sayın Cumhurbaşkanı Elon Musk'la görüşmesinde kendisini Teknofest'te, biliyorsunuz haftaya Teknofest, ben şu an haftaya diyorum ama biraz günler neredeyiz, hangi gündeyiz noktasında sıkıntım var, kusurum olursa affola.
Birbirine girdi değil mi? Geceler gündüz.
İzmir'deki Teknofest'te davet etti. Elon Musk Genel Müdürü'yle de gelmişti bu görüşmeye aynı zamanda ve olumlu bir yanıt aldı. Program uyarsa hatta hani uydurmaya da çalışıp gelmek istediğini belirtmiş Sayın Cumhurbaşkanı. Çünkü özellikle İzmir'i de çok merak ediyormuş. Çok da metini duymuş, özellikle Efes Antik Kenti'ni. Dolayısıyla gelirse de diyor Sayın Cumhurbaşkanı, hani olumlu yönde bir işaret aldım. Teknofest'te de gençlere de çok önemli bir motivasyon olacak. Hani Elon Musk'ı haftaya Türkiye'de görebiliriz. Böyle bir ihtimal var.
Aa, çok iyi.
Bunu söyleyebilirim. Tabii ki uzay çalışmalarından bahsettik. Starlink'lerde konuşuluyor. İlgili bakanlarımız bu konuda çalışıyor. Bu konuyla ilgili gelişmeler sağlayacağız. Önemli adımlar atacağız. Hani işbirlikleri olabilir. Bunun da altını çizelim. Elon Musk çok mutlu ayrıldı. Çok erken geldi. Bir an önce geldi o görüşme ve çok mutlu ayrıldı ama çok hızlı ayrıldı. 3-4 saniyede çıktı, onu söyleyebilirim. Çıkarken yakalayamadık. En azından ben kendi adıma bunu söyleyeyim. Hani gördüm ama jet hızıyla geçti. Oğluna Sayın Cumhurbaşkanı futbol topu hediye etti. İki böyle çok hani gerçekten güzel, sıcak görüntülere de eşlik ettik.
Sıcak.
Bir de kendi kitaplarından Elon Musk'a hediye etti Sayın Cumhurbaşkanı. Zaten o fotoğrafta Amerikan basınında da yer buldu.
Yer bu.
Sosyal medyada da çok konuşuldu.
Şimdi daha evvel yeni bir diyalog vurgusu yapılmıştı Selanik Forumu'nda. Mitsotakis'i soracağım. Bu bir görüşme yapıldı. Oradaki mesajlar önemli. Yeni bir diyalog kurulması sinyalinin verilmesinin hemen akabinde tabii olmuş oldu. Ona dair ne detaylar var?
Şimdi Mitsotakis'le olan görüşme önemliydi. Çünkü şimdi biz röportajın deşifresine şu an ulaştığımız için benim de notlarım karışık ama ben özellikle bazı kısımlarda notlarıma bakmak istiyorum, izleyicilerimize de söyleyeyim. Yorum değil, ifadeleri aktarmak isterim.
Tabii.
Çünkü önemli bilgiler, yanlış bir bilgi paylaşmak istemem bilgi kısımlarında özellikle. Mitsotakis'le olan görüşme çok önemli Türk-Yunan ilişkileri açısından. Sayın Cumhurbaşkanı Selanik formuna da dikkat etti. Konuyla ilgili de Dışişleri Bakanları Sayın Hakan Fidan ve Yunan Dışişleri Bakanı'nın
Karşılıklı.
Karşılıklı olarak görüşmelere başlayacağını, görüşeceklerini söyledi. Aynı zamanda Akif Çağatay Kılıç, eski bakan, bu konuda dış politika ve güvenlik başdanışmanı Sayın Cumhurbaşkanı'nın Ege'deki sıkıntılı havayı dağıtmak için bu konuyla kendisinin de yakından ilgilendiği vurgusunu yaptı. Selanik'teki zirveye katılınacak 7 Ekim'in çok önemli bir tarih olduğunu işaret etti. Çok özür diliyorum, 7 Aralık'ın çok önemli bir tarih olduğunu işaret etti. Bu zirveyle birlikte birçok şeyin inşallah değişeceğine inanıyorum dedi. Çünkü Türkiye ve Yunanistan arasındaki dostluk ilişkisini zedeleyecek ifadelerden, adımlardan ve söylemlerden uzak durmamız gerektiğinin altını çizdi özellikle. Önümüzdeki sürecinde selametle ilerlemesi için elimizden gelen adımları atacağız dedi.
Peki buradan hareketle yine bu genel kurulda, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasıyla ilgili çağrı yapmıştı.
Hı hı.
O çağrı nasıl yankı buldu ve o tabii dönüşten önce de soruldu sizin tarafınızdan, değil mi?
Hı hı.
Basın mensupları tarafından ona.
Hı hı.
Somut bir şey söyleyebiliyor mu?
Ya burada Türkiye'nin tavrının kesin ve net olduğundan bahsediyor Sayın Cumhurbaşkanı. Oradaki bir takım çözüm önerisi olarak ortaya konulan olguların, fikirlerin ya da kavramların Türkiye için kabul edilemez olduğunu ve buradaki tek çözümün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak tanınması ve çözüme katkı sağlaması açısından yegane adım olduğunu söylüyor. Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak bunun dışındaki adımları tanımıyoruz dedi. Çok net bir şekilde bu konuda da bilgi verdi Sayın Cumhurbaşkanı.
Şimdi biraz içe dönelim.
Tamam.
Çünkü seçim öncesi vaatler, sen de dön.
Ben de döneyim notlarımda. <laughs> Ben de döneyim.
Sen bir dön ve şimdi tabii binlerce kişi bizi izleyen, özellikle bu son hafta tabii sen oradaydın, burada ana haberde o kadar çok mesaj geldi ki.
Hı.
Yani mülakat adaletin katilidir diyen öğretmenlerimiz oldu. Liyakat istiyoruz, mülakat değil diyen öğretmenlerimiz oldu. Biliyorsun bu mülakat meselesi, seçim öncesi vaatlerden bir tanesi mülakat kalkacaktı.
Hı hı. Hı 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 hı.
Sonrasında ne zamanki yeni Milli Eğitim Bakanı mülakat gibi mülakat yapacağız dedi. O zaman işte bu çok büyük tartışmalara sebep oldu ve öğretmenler çok kırıldılar doğal olarak ve diyorlar ki biz buna karşıyız, bize sözü de verilmişti.
Hı hı.
Buna dair bir soru da galiba soruldu değil mi Sayın Cumhurbaşkanı'na?
Evet, evet, evet. Bu soru soruldu mülakatlarla ilgili. Aynen sizin işaret ettiğiniz gibi Ece Üner, hem çok da eleştirilerin odağına geldi bu durum.
Evet.
Çünkü seçim vaadiydi. Neden böyle oldu diye. Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın da ifadesi şu: öğretmen alımında %50 KPSS, %50 mülakat uygulayacağız. Zaten bu açıklamadan sonra olanlar oldu diyelim tabiri caizse.
Kıyamet koptu, evet.
Evet, bu soruldu. Aynı zamanda Benzer bir durum polis eğitim merkezindeki öğrenci alımında da yaşanmış. Bunu da ilave ederek bir genel bir soru sorduk bu konuyla ilgili. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuda verdiği cevap şu: biz mülakatları görevin gerektirdiği zorunluluklar dışında kaldırmayı vaat ettik. Görevin gerektirdiği hallerde ise hakkaniyetle hareket edilmesi temel yaklaşımımız. Mülakatlar çok sınırlı ve özel meslek gruplarında gerekli olabilir. Elbette mülakat komisyonlarının objektif kriterlerle oluşturulması konusu da çok mühim bir konu. Konuyla ilgili bakanlarımız yakın olarak görüşüyor ve çalışıyor. Bu konuyla ilgili bir çalışma var. Hani bu Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın söylediği mesele belki de nihai çalışılan başlıklardan, çalışılan formüllerden bir tanesi olabilir.
Hı hı.
Bu konuda hani bir netlik ve nihai verilmiş bir karar olmayabilir. Ben seçim vaatlerim içinde böyle bir söz verdiysem bunu Milli Eğitim Bakanımla, İçişleri Bakanımla görüşmek suretiyle yeni bir yol haritasıyla ilerletiriz dedi. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı. Özellikle bu kısmı çok merak edildiği için kendi ifadelerimi katmadan aktarmaya gayret ettim ve tercih ettim.
Evet. Yani ben de biraz polyannacılık oynamak istiyorum ve bardağın dolu tarafını görmek istiyorum. Yeniden gözden geçirebiliriz gibi bir izlenim verdi ama umarım gerçekten öyledir. Konuyla ilgili bakanlarımıza yakın görüşüyor, çalışıyoruz. Bir söz verdiysem ki verdi ekranlardan, Milli Eğitim Bakanımla İçişleri Bakanımla görüşmek suretiyle yeni bir yol haritası ileride. Yani bir güncelleyebiliriz ya da yeni bir o konuda açıklama yapabiliriz gibi geldi. Böyle düşünmek istiyorum. Buna inanmak istiyorum. Binlerce öğretmen adına. Şimdi CHP, evet edelim.
İç politikaya girmiş, iç politikadan birkaç meseleyle devam edelim mi? Sonra tekrar dönelim dünyaya.
Edelim çünkü çok net ve çok böyle kalın çizgilerle çizdiği bir şey var.
Evet.
CHP ile ilgili verdiği cevap, değil mi?
Evet. Evet, evet, evet. Bu arada ben Sayın Ece Üner'e yıllardır Habertürk'te çalıştığımız zamanlardan beri hem çok severim hem çok takdir ederim.
Acayip net bir.
Bu metin Ece Üner'in önüne sadece 10 saniye önce falan geldi. Hemen göz atmış ve akıştan soruları yönelttin. Çok teşekkür ederim. Seninle yayın yapmak çok keyifli.
Ben teşekkür ederim. Aynı şekilde.
Şimdi Özgür Özel ve Kemal Kılıçdaroğlu meselesi.
Evet.
Burada ne olacak diye bir soru sordu. Hatta CHP'de genel başkanlık değişimi olur mu? Sizin bu tartışmalara değerlendirmeleriniz nelerdir diye soruldu. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki beni bu çekişmelere, tartışmalara katmayın. Ben kendi işime bakıyorum. Onlar kendi aralarında kendi işlerini halletsinler. Çünkü ben o mu kazanır, bu mu kazanır diye o işlerle uğraşamam. Benim vaktim de yok zaten bunlara dedi. Sayın Cumhurbaşkanı çok kısa bir şekilde kesti ve kapattı bu konuyu. Tabii biz hemen dedik ki peki Cumhur İttifakı'nın yerel seçimlerde adayı kim olacak?
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı, yani aday belli mi?
Bu konuda da çalışmaları sürdürdüğünden bahsetti. Cumhur İttifakı ile ilgili, adayıyla ilgili çalışmaların sürdüğünden bahsetti. Zaten seçimin olduğu gece itibariyle çalışmalar başladı bizde dedi. Hiçbir sıkıntımız yok bizim bu hususta. Şu an 81 vilayette başta İstanbul ve Ankara olmak üzere Devlet Bey'le oturacağız, konuşacağız. Nerede kimi gösteririz, istişarelerimizi yapacağız. İşte büyük şehirleri, illeri, ilçeleri böleceğiz. Yani konuşacağız ve inşallah buradaki isimleri, güçlü adayları, yani bu istişareler, yapılan anketler ve çalışmalar sonucunda öne çıkan adayları belirleyeceğiz ve nihai bir hedefe, isme ulaşacağız. Ama bu bir ay içerisinde olur diyemem. Hani böyle bir tarih veremem size dedi. Dayanışma halinde, kavga gürültü olmadan biz adaylarımızı Sayın Bahçeli ile birlikte belirleyeceğiz mesajı verdi.
Şimdi burada tarih veremedi ama fazla uzamaz dediği konu yine emeklilerin durumuyla ilgili.
Hı hı.
Şimdi yoğun bir çalışma var ama düzeltmeler olması gerekiyor.
Hı hı.
Emeklilerin durumuyla ilgili düzenlemeler olması gerekiyor.
Hı hı.
Ne zaman olacak diye tabii emekliler adına sorulmuş Sayın Cumhurbaşkanı.
Evet.
Orada en azından bir net bir tarih vermese de bir zaman diliminden bahsediyor değil mi bizi izleyen emekliler için?
Evet. Kesinlikle. Ben şimdi emeklilerle ilgili notlarımı bulamadım. Bir taraftan bulacağım ama şöyle söyleyeyim.
Evet.
Emeklilerin durumundan haberdarız.
Hı hı.
Kimseyi mağdur etmeyeceğiz. En net anladığım yani. Kimseyi mağdur etmeyeceğiz. Bu durumdan haberdarız. Bu konuyla ilgili çalışmalar yapıyor. İnşallah bu konuda hani yapacağımız çalışma ve hani vereceğimiz karar ve düzenlemeyi 2024'e girmeden duyurmuş oluruz. Yani bu kararın nihayet ermiş kararla birlikte 2024'e gireriz dedi Sayın Cumhurbaşkanı.
Zam yılbaşından önce yani.
Evet, ama inşallah 2024'te bunun kararlarını vermiş olarak gireriz. Tamam, tam ifadeyi doğru hatırlamışım. Bu başlıkta bu kadar. Yani bu konuyla ilgili bir çalışma yapılıyor. En kısa zamanda ilgili bakanlarla da konuşuyorum. Hatta şöyle bir ifade kullandı. Ben döndüğümde hani ne oldu, ne noktadayız, hani hayırdır bir soracağım ilgili bakanlara da tekrar dedi. 2024'e girmeden nihai karara ulaşmış olacağız mesajını verdi Sayın Cumhurbaşkanı.
Evet, benim soracaklarım bu kadar ama senin yani çünkü çok tarihi, bir de ben hep şeye çok gülerim Cansu.
Evet.
Cumhurbaşkanı onun mesajını verdi aslında. Yani meselelere ona sebep olan kafa yapısıyla çözemeyiz diye meşhur bir laf vardır ya.
Evet. Evet, evet.
Şimdi dünyada en çok silah ticareti yapan 5 ülke Birleşmiş Milletler'de barış nöbeti tutar ya <laughs> yıllardır.
Evet.
Böyle bir yaman çelişki vardır. Aslında bir nevi onu da anlatmış. Yani terörle bağlantılı ülkelerin aslında tam da yerinde onunla ilgili de mesajları vardı.
Hı hı.
Ama anladığım kadarıyla dönüş yolunda bu konu tekrar gündeme gelmedi. Benim dediğim gibi söyleyeceklerim bu kadar ama senin ya şunu da atlamayalım, mutlaka altını çizelim dediğin Var galiba.
Süremiz var mı?
Var.
Tamam, kaptan sizsiniz.
Var.
Sizden izin almadan böyle çok uzatmak istemedim. Şimdi şöyle, bir kere enflasyonla mücadele ve dezenflasyon, orta vadeli plan ve bunun Amerika'da nasıl yankılandığı bana göre önemli gündem başlıklarından bir tanesiydi. Çünkü hem Sayın Cumhurbaşkanı hem de Cumhurbaşkanımızın ekonomi ekibi paralel olarak çok yoğun programlar yürüttüler orada. İş adamlarıyla, yatırımcılarla görüştüler. Orta vadeli planın Amerika'daki yatırımcılarla görüştükten sonra hani nasıl bir tepki aldığından sorduk, merak ettik Sayın Cumhurbaşkanı'na. Orta vadeli planı açıkladıktan sonra zaten yatırımcıların bir noktada iştahı artmaya başladı. Bize güven duyuyorlar. Ekonomide güveni tekrar ekonomide güven vermeye başladık. Hani bu güveni ve istikrarı tekrar tesis edeceğiz ve yeni yılın ilk çeyreğinden itibaren de enflasyonla mücadelede, yani dezenflasyonda artık bu etkileri görmeye başlayacağız. Gerek Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, gerek Merkez Bankası Başkanı Hafize Hanım bu konuda ciddi çalışmalar yürütüyorlar ve yeni yılın ilk çeyreğinde etkilerini görmemiz gerektiğini bilgisini Sayın Cumhurbaşkanı iletmişler. Ben de ekonomi ekibime güveniyorum ve böyle olacağını düşünüyorum dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Bir de tahıl koridoru meselesi.
Bunu unutmayalım. Evet.
Bunu da mutlaka...
Yani Putin, bir de işin Putin kısmı var. Yani o da çok kritik. Onu da konuşalım istersen detaylarıyla.
Evet, şimdi burada şu çok önemliydi, biliyorsunuz Rusya katılmadı. Aslında bir noktada katılamadı Rusya Başkanı Vladimir Putin.
Evet. Evet.
Çünkü yurt dışına çıkış yasağı var bir noktada, tırnak içerisinde özet geçmek gerekirse.
Var.
Sayın Cumhurbaşkanı aslında buna işaret etmiş oldu. Dedi ki gerek liderler gerekse başbakanların Putin'e karşı olumsuz tavırları var. Benim böyle bir tavırım yok. Rusya önemli bir devlettir, sıradan bir ülke değildir dedi. Tahıl üretiminde hemen hemen dünyanın sayılı ülkelerinden bir tanesidir dedi. Tahıl koridoru yeniden açılacak mı? Yani çok uzun açıklamalar yaptı ama en önemli kısmı en başta vereyim. Buna umut ediyorum dedi. Bunun olacağına inanıyorum dedi. Ben bunu Putin'le konuştum. Tekrar konuşacağım dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Aynı zamanda Putin'in bir formülünden bahsetti. Katar'ı da buna dahil edelim dedi. Tahılı un haline getirelim ve bu şekilde yollayalım dedi. Katar'la da görüşmeler olacak bu hususta ama Avrupa'ya tahıl yok demiş Vladimir Putin. Ama biz bila bedel hani açlık sıkıntısı yaşayan Afrika ülkelerine de bu tahılı bir şekilde ulaştıralım dediğini iletti Sayın Cumhurbaşkanı. Çok kısa Netanyahu ile olan görüşmesine de değinmek isterim.
Evet. Netanyahu'yu da atlamayalım.
Çünkü Türkiye'ye gelecekti. Rahatsızlığı sebebiyle o ziyaret iptal edildi. Hani gerçekten böyle mi Sayın Cumhurbaşkanım? Rahatsız mıydı? Bir sıkıntı var mı? Bu görüşme nasıl geçti diye sorduk.
Bir yumuşama var ama değil mi?
Bir yumuşama kesinlikle var.
Yani
Hem Netanyahu'nun demeçlerinde hem tavrında hem de İki lider arasındaki biraz sonra söyleyeceğim meselelerde Sayın Cumhurbaşkanı demiş ki sen gel Türkiye'ye bizi ziyaret et, sonra biz de ekibimize gelip sizi ziyaret edelim. Böyle bir yerden başlamak lazım.
Bir yerden başlamak lazım.
Bu da evet doğru bir tabir olabilir. Böyle bir aslında bir noktada hani sözleşmişler denilebilir teoride. Ama ticaret hacmi 9,5 milyar dolarlık bir ticaret hacmi varmış. Bunu minimumda 15 milyar dolara çıkartma konusunda hani görüşüp anlaşmışlar, mutabık kalmışlar. Aynı zamanda uluslararası siyasette ortak olarak ne kazanımlar elde edebiliriz diye Netanyahu ile de konuştuğunu ve bu konuda hani mutabık kaldıklarını söyleyebiliriz. Emeklileri konuştuk. Bir de Azerbaycan'ın durumunu konuşalım.
Tamam.
Onunla da ilgili çok kısa bir bilgi verdi Sayın Cumhurbaşkanı. Bunun dedi oradaki ayrılıkçı güçlerle alakası var. Paşinyan'la doğrudan alakası yok. Orası da kontrol altına alındı. Azerbaycan orada 90 önemli noktayı vurdu ve ondan sonra olay kontrol altına alındı dedi. Yaşar Güler, Milli Savunma Bakanımız konuyu takip etmiş yakından, bir mesai yapmış. Sayın Cumhurbaşkanı da Aliyev'le görüşmüş. Konu zaten 24 saat doldu ve kapandı. Bu konuyla ilgili de bir sıkıntı olmadığını söyledi. Özellikle Paşinyan'ın burada gelip Cumhurbaşkanı'nı ziyaret etmesine de Cumhurbaşkanı kıymet verdiğini, bunun önemli bir gösterge olduğunu söylemiş oldu. Başka soru varsa alırım, yoksa
Artık her şeyi konuştuk bence. Az zamanda çok işler yaptık. Cansu Canan Özgen çok teşekkürler. Hem ayağına sağlık, hoş geldin aramıza tekrar.
çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hem de çok teşekkür ederiz. Çok net hem bütün mesajları almış olduk senden. Verdiği bütün mesajları net bir şekilde bütün başlıkları açarak konuşmuş olduk. Hem de seni yorduk. Üstelik de bu kadar jetlag, bu kadar yoldan sonra çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.